Ünlü çift barıştı. Bir dargın bir barışık beraberlik yaşayan Kubilay Aka ile Miray Daner ayrılığa yine dayanamadı. Çiftin ayrılık nedeni olarak oyuncu Hilal Altınbilek gösterilmişti. Bu olaydan sonra tekrar barıştığı öne sürülen ikiliden Aka, Daner'e bu kez de ihanet ettiği iddialarıyla gündeme gelmişti. Yaşanan tüm gelişmelerden sonra çiftin üçüncü kez barıştığı iddia edildi. Hatta ikilinin evlilik kararı aldığı öğrenildi. Kaynak Akşam Gazetesi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.